Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya'da Ramazan coşkusu tüm hızıyla devam ediyor. Camiler Ramazan'a, Ramazan ayından önce hazırlıklar yaparak Ramazan'ı karşıladılar. Şimdi Badvöslau Atib Camii'ndeyiz. Bu camimiz dört yıl önce büyük bir açılışla açılmıştı. Şu anda yanımızda Başkan Aydın Bey var. Hemen kendisinden görüşler alacağız. Bakalım Ramazan'ı gurbette bu sene nasıl geçiriyorlar? Aydın Bey merhabalar.
Merhaba.
Ee, Aydın Bey, dört sene önce büyük bir açılışla bu camimizi açmıştınız burada. Ee, bu bölgede örnek bir cami olarak göster gösteriliyor caminiz. Ee, Ramazan'ı siz nasıl karşıladınız? Ee, Ramazan ayı içerisinde neler yapıyorsunuz?
Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biz dört sene önce bu caminin açılışından beri e, bu Ramazan iftar e, sofrasını geleneksel hale getirdik. Her gün e, yaklaşık iki yüz üç yüz kişiye e, burada iftar yemeği veriyoruz. Bu çevredeki herkes e, iftarını burada açıyor. Hiç kimse evinde iftar açmıyor. Öyle bir gelenek haline geldi bu bizde. E, elhamdülillah e, bu gelenek böyle devam edecek inşallah. Ee, biz de hazırlıklarımızı ona göre yapıp e, coşkulu bir şekilde Ramazan'ımızı burada kutluyoruz. Teravih namazlarımızda. Türkiye'den e, hocalarımız geldi buraya özel e, Ramazan'a ait.
E, dolu dolu Ramazanımızı e, Türkiye kadar olmasa bile e, yaşamaya çalışıyoruz burada.
E, hoş geldin e, Ramazan. Almancası Willkommen Ramazan evet diye yazmışsınız. E, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii Ramazan malum e, bizim en kutsal ayımız. E, onu biz gerçekten e, hoş geldin diyoruz. Yani onu bir coşkuyla karşılıyoruz burada. E, İnşallah o da hoş gelmiştir. E, burada biz ona layık olmaya çalışmışızdır. E, çalışmaya e, olmaya çalışıyoruz. E, onun için yani e, bu yazı burada sürekli kalacak. E, onu sökmeyeceğiz, indirmeyeceğiz aşağıya. E, ona hoş geldin diyoruz tekrar. İnşallah gider geçerken de güle güle diyeceğiz. E, bir dahaki seneye e, buluşmak ümidiyle diyeceğiz.
E, Willkommen Ramazan yazısına bölgedeki yaşayan Avusturyalıların bakış açısı nasıl acaba?
Tabii soruyorlar ne anlama geliyor diye. Biz de anlatmaya çalışıyoruz onlara e, Ramazan'ın ne olduğunu.
Willkommen'i biliyorlar ama Ramazan'ı bilmiyorlar.
<laughs> Evet. Ramazan'ı da biliyorlar. E, yabancı değiller. E, onlar ne manaya geldiğini biliyorlar yani.
E, Avusturyalıların özellikle iftar e, akşamlarında e, iftar açmaya geliyorlar mı? Oruç e, iftar yemeklerine katılıyorlar mı peki?
Tabii yani buraya e, bir tek Türkler gelmiyor. Her milletten bizim e, iftar e, yemeğimize konuklarımız oluyor. Senegal'sinden e, genellikle Müslüman ağırlıklı. E, davet ettiğim Avusturyalılar e, var. Ama e, karışık yani her milletten burada iftar açan e, var.
Peki Ramazan ayı süresince e, ne tür bir etkinlik planlıyorsunuz burada?
Yani hatimlerimiz, e, gün ortasında hatimlerimiz devam ediyor. E, akşamları sohbetlerimiz devam ediyor. E, teravih namazlarımız yoğun bir şekilde e, devam ediyor. Genelde e, yani maneviyatı e, dolduracak şekilde e, bu şekilde yaşamaya çalışıyoruz, e, e, yapmaya çalışıyoruz.
Kısa adı ATİB olan Avusturya Türk Sosyal Yardımlaşma Kültür Derneği'nin Avusturya basın sözcüsü Selfet Bey ile beraberiz. Hemen kendisinden de görüşler alacağız. Bakalım dört yıl önce bu camimiz buraya açıldı. E, ilk açıldığı günlerde bölge halkından tepkiler vardı. Şimdi bu tepkiler devam ediyor mu, etmiyor mu? Kendisinden öğreneceğiz. Selfet Bey merhabalar.
Merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk Bad Vöslau'ya. Gerçekten e, güzel bir cami. Bu bölgede örnek olan bir cami. E, örnek e, derken özellikle bu bölge e, genelinde nasıl örnek oldu bu cami? Dilerseniz önce bundan biraz bahsedelim izleyicilerimize.
Ya örnek olmamızın sebebi e, biz burada şeyde Bad Vöslau'da bu cami projesi e, medyada çıktıktan sonra Her Avusturya halkını ciddiye alarak bütün kafasından geçen soruları onlarla açık açık oturup tartıştık. Yani iki sene bir tartışma süresi yaşadık.
Cami yapılmadan önce değil mi?
Cami yapılmadan önce. Hani bizim şeyimiz, e, hedefimiz şuydu. Biz buraya camiyi kanunen istediğimiz şekilde yapabilirdik. Yani kanunen her minareler yirmi metrede olabilirdi, kubbeli de olabilirdi ama bizim burada ileriye dönük çocuklarımızın da huzurlu yaşam e, elde edebilmesi için Avusturya halklarının düşüncelerini, korkularını ciddiye alıp onlarla zamanında tartışmaktı. Ve bunu iki sene bir zarfında güzel tartıştık ve örnek gösterilen e, taraf da bütün Avrupa'da şu anda o. Hani İsviçre olsun, Almanya olsun, onlar da buraya geldiler, çekim yaptılar. Yani burada örnek gösterilen taraf on iki bin nüfusluk bir kasabada herkesle konuşulup tartışılarak bu cami projesini beraberce Avusturya halkıyla beraberce sessiz sedasız açmaktı ve bunu başardığımız için çok gururluyum.
Peki Servet Bey, ilk tepkiler şu anda da devam ediyor mu acaba?
Hayır, şu anda hiçbir tepki yok. Tam tersine, yani buradan her geçen Avusturyalı vatandaş kim olursa olsun buradan bir çaya davet ediliyor ve Avusturya tarafından bu çok güzel karşılanıyor. Yani e, Avusturya'nın genelinde artık Bad Vöslau'ya bu camiyi ziyaret eden, ziyaret eden Vorarlberg'den, Tirol'dan, Burgenland'dan gelenler var ve bu buradan bu, e, aldığı fikirler, şeyleri oraya götürüp anlatıp aktarıyorlar. İnşallah bu da bizim Avusturya'da yaşayan bütün Türkler için iyi bir e, reklam olur ve inşallah daha güzel şeylere imza atarlar başka yerlerde de.
E, bu caminin burada yaşayan tüm insanlara e, yaklaşık dört yıl içerisinde hizmet veriyor. E, faydaları neler oldu acaba?
Ya en baştan faydaları şurada gördüğünüz çocukların yaşadığı atmosfer, Ramazan atmosferi, onlar büyüdüğünce çok güzel bir anı kalacak diye düşünüyorum. Ben kendim Ramazan'ı o yaştayken Ordu'da, köyde o hani değişik bir atmosferde benim hala anılarımda. İnşallah onlar da bu böyle bir yerde Avusturya, yani yabancı bir ülkede böyle güzel bir caminin önünde böyle yaşadığı anlar inşallah onlara güzel bir anı kalır ve iyi bir atmosferle inşallah yollarını düzgün çizerler.
Biz de sizleri tebrik ediyoruz. Çalışmalarınızda burada başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, iftara gelenlerle röportajlarımızı gerçekleştireceğiz. Bakalım onların görüşleri neler olacak?
Aşçım, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim İbrahim Işık. De aşağı yukarı on beş senedir burada kendi kendimize bir şeyler yapıyoruz. Ya şimdi bu camimiz yapıldıktan sonra biraz daha e, e, heyecanlandık. Şimdi şu anda güzel yemekler çıkartıyoruz.
Peki bu akşam iftarda neler var? Anlatır mısınız izleyicilerimize?
Bu, bu akşam türlümüz var, bulgur pilavımız var, şinisilimiz var, salatamız var, tatlımız var. E, elbette çeşit yemeklerimiz var yani.
Peki her akşam menü değişiyor mu?
Her akşam değişiyor. Her gün e, çeşitli menülerimiz var.
İftara çok az bir zaman kaldı. Buraya gelenler yemeklerini aldılar. Şimdi e, iftarı bekliyorlar. Hemen onlardan da görüşler alacağız. Bakalım neler söyleyecekler. Tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Narin Uranay, Kırşehirliyim, Kırşehir komandanım. Biz burada üç dört senedir böyle iftar yapıyoruz her sene. E, topluca çok güzel oluyor hep bir arada yemek yemek. Yani alışkanlıklarımızı unutmayalım diye. Geleneğimizi, göreneğimizi hep bir araya toplanıyoruz, sohbet ediyoruz. Yukarıda namazımızı kılıyoruz. Çok güzel yani, diyarı gurbet anca bu kadar olur.
Bütün e, Ramazan boyunca her akşam burada mısın?
Evet, bütün Ramazan boyunca bir ay geliyoruz böyle. Her sene aynı şeyi yani düzenliyoruz böyle. E, çok güzel yani. Görüyorsun ortamı işte, kalabalık, daha gitgide kalabalıklaşır.
Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmmeh ve salâtil kâimeh. Âti seyyidina Muhammeden el vesilete vel fazilete ve'd derecete rafi'ah ve eb'athu makâmen mahmuden ellezî ve'adteh. İnneke lâ tuhliful mi'âd bi rahmetike ya erhamer râhimîn. Ya Rabbel alemin, hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Bu nimetleri hazırlayan, kazanan, ikram eden, merzuk olan cümlemize sıhhat-ı afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Bu nimetlerin kadrini, kıymetini bilenlerden eyle ya Rabbi. Bu nimetlerden mahrum olan din kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi. Duamızın kabul olması için, bu iftarı veren kardeşlerimizin, ölmüşlerin ruhları için, şu anda bu ortamı, bu atmosferi e, Geniş bir alana yaymak üzere bulunan ve çekim yapan kardeşlerimizin de sıhhat-ı afiyeti için, devletimizin, milletimizin, vatanımızın, mukaddesatımızın payidar olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Sevgili izleyicilerimiz, bu örnek camimizin bir de Ankara'dan değerli bir hoca misafiri var. O burada bir ay boyunca buradaki Bad Vöslau'daki insanlarımızla birlikte olacak. Hemen onu yakından tanıyoruz. Efendim, e, tanıyabilir miyiz sizi öncelikle?
Evet. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Ankara'dan.
Teşekkür ederim.
Ankara'nın neresinden geldiniz?
Ankara'nın ikamet bölgem Keçiören, görev yerim bundan iki sene öncesine kadar Hacı Bayram Camii İmam Hatibi olarak görev yaptım. Ee, Hacı Bayram ikliminden Avusturya'nın bu bölgesinde yine Hacı Bayram'a benzer bir ibadethanenin, ki ibadethaneden ziyade İmam Hat, İmam Hat, e, ibadethane ile birlikte bir kültür merkezi, buradaki vatandaşlarımızın, Müslüman din kardeşlerimizin e, bütün etkinliklerini, hizmetlerini cevaplayacak bir ortam. Bu çok mükemmel, çok duygulandım.